E, bu kulübün başkanlığını yapıyorum ben. altı senedir de sizlerle yılda bir kere de olsa, iki kere de olsa, üç kere de olsa karşı karşıya geliyoruz. Dertleşiyoruz, konuşuyoruz. Bu altı sene boyunca da basına sürekli elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalıştık. Hatta federasyon nezdinde bir takım riskleri alarak da yardımcı olmaya çalıştık. Çünkü biz bir ayrılmaz bir parçayız. Yani bir yeri temsil ederken de basın toplumun ayrılmaz bir parçası. Basın her zaman da iyi yönde veya olumsuz yönde eleştirilerine her zaman hazır olan da bir kişiyim ben, kişilik olarak. Hatta zaman zaman yönetim kurulu arkadaşlarımdan bile ya başkan bu kadar, yani basına bu kadar şey yapılır, verir, verilir mi? Yani tüm şeffaflığımızla sizlerin karşısında olduk ve mümkün olduğu kadar da benim kişilik yapımı bilenler her şeyi çok net konuştum size karşı. Hiç kaçamak hiçbir cevap vermedim. Yanlışsam yanlışsınız deyip. Doğru bildiklerimle yanlış bildiklerimle ama illa ki size bir cevap verdim. Kendi yaptığımız doğrular doğrultusunda. Kulübün iç yapısına kadar en son toplantımızda aylık masraf dekontlarına kadar hazırladım, sizlere verdim. Hiç böyle bir şeye mecburiyetim yoktu ama en azından sizlerin de her şeyi bilerek hiç olmazsa kamuoyu vasıtasıyla Bandırma halkının gerçekleri bilmesini, öğrenmesini istediğim için sizlerle paylaştım. Ama şimdi e, basının bizim yaptıklarımız doğrudur, yanlıştır. Yorum yapacak tabii ki. Hatalarımız varsa bize anlatacak. Biz de o hatalarımızdan varsa sizlerin verdiği fikirler doğrultusunda yararlanmaya çalışıp doğruyu bulmaya çalışacak. Buna hiçbir itirazımız yok. Ama yanlış habere itirazım var. Bu, şu anda Bandırmaspor'un başkanlığını temsilen Bandırmaspor için konuşuyorum bunları tabii ki. Bandırmaspor'da olmayan şeyleri Bandırmaspor'da olmuş gibi yazarsanız buna karşıyım. Böyle bir şey yok. Çünkü ben size hiçbir zaman saygısızlık yapmadım. Şahsım olarak da yapmadım, kulüp başkanı olarak da yapmadım. Yaptıysanız siz hep aynı söyleyin bana. Burada bir saygısızlık yaptınız bana. Siz bizi sevmek zorunda değilsiniz. Bizlerin yanlış yaptığı bir şeyi evet eleştirmek zorundasınız bence. Bizi doğruyu yönlendirmek açısından.
Ama bizim yapmadığımız şeyler veya Bandırmaspor'da gelişmeyen şeyleri Bandırmaspor'da olmuş gibi gösterirseniz, bugüne kadar altı sene boyunca bunu defaten yaşadık. O ama hep dostane bir şekilde çözdük bunları. Bu yani sizler bana doğrusunu veya ben sizde dilim döndüğü kadar doğrusunu anlatmaya çalıştım. Bundan sonra böyle bir olay olur artık yorulduk da yani yorulduk. Ben kimseyle uğraşmak, çünkü şahsım olarak veya şahsınızda kimseyle uğraşmak öyle bir tarzım da yok. Ama bundan sonra en azından daha sağlıklı olayların yürümesi açısından mesela dün Sayın Mehmet Tosun'un yaptığı bir sabahleyin açıklama var. Ne açıklaması? Bandırmaspor da Alper Avcı ile görüştü başkan. Başkan Alper Avcı ile görüştükten sonra Alper Avcı prim sisteminin değişmesini istedi. Prim sistemini değiştirmesini istedi. Bir de Sinan Gitmez'in affedilmesini istedi. İkisi de olmayınca Alper Avcı istifa etti. Bu haber tamamen gerçek dışı. Böyle bir haber yok.
Başkanım bu haber yanlışsa bana yaparsınız açıklamayı. Diğer arkadaşlar ilgilendirmez.
Tamam, ben şimdi ben ben sizle zaten gerekli şey Mehmetciğim seni de aradım dün.
Açarsınız bana yaparsınız. Haberiniz kullanmazsa düzeltme hakkınızı ben değerlendiririm onu.
Etik olanı yaptım. Ben bunu basına tamam şunu anlatmaya çalışıyorum.
Ben de dedim ki haberin arkasında dedim. Gereğini de yaptım zaten. Buyurun başkanım anlatın.
Dün sen burada olduğun için yoksa isim de vermeyecektim. Dün yapılan bir haber var. Bu bu tip haberler yani Bandırmaspor'da olmayan bir haberi Bandırmaspor'da olmuş gibi devamında da hala aynı şeyde hala altında bir takım olmamış şeyleri yazıyorsanız ben de bundan sonra yasal hak, Bandırmaspor'un bütün yasal haklarımı kullanacağım. Avukatlarla da konuştum. Bir iki gün içinde tüm hukuki prosedürü başlatacağım. Çünkü biz kimseye zarar, biz canım dedikçe canın çıksın cevabını almaya başladık. E siz, bu, ben size hiçbir saygısızlık yapmadım veya benim tüm yönetim kurulum veya teknik kadro basına karşı hiçbir zaman öyle bir şeyde bulunamıyor, öyle bir şey hakkımız yok zaten.
Basın size karşı bir saygısız oldum başkanım.
Ben olduğunu söylemiyorum ama bu tip haberler bir saygısızlıktır sonuçta abi. Ben öyle yorumluyorum. Olmamış, olmuş bir şey yazın. Deyin ki arkadaş bu oldu. Evet oldu. Olduktan sonra da yorum yapabilirsiniz. Bizi eleştirebilirsiniz. Bizi, bizim buralarda durmamız birilerinin işine gelmeyebilir. Veya birilerinin işine gelebilir. Ama biz birbirimizi sevmek zorunda değiliz. Gene söylüyorum, ben futbolcularımla da aynı şey. Biz birbirimizi saymak zorundayız. Bu olmayan şeyleri olduğu gibi gösterirseniz o zaman Bandırmaspor'u aşağılayıcı, rencide edici haberlere giriyor bu olay. Olup olan bir şey olsa kabul edeceğim böyle bir şey zaten. Ama olmayan bir şey yazarsanız bundan sonra, yani sizin affınıza sığınarak söylüyorum bunu. Bundan sonra Tüm mücadelemi hukuk, hukukta veririm ve gerekli çalışmayı da avukatlarla konuştum. Bir iki gün içinde de gerekli yasal işlemi başlatacağım.
Şimdi başkanım.
Anlat, anlaşamıyoruz çünkü öbür türlü. Olmayan bir şey Mehmetciğim, o toplantıdan sonra seninle özel sohbet ederim.
Edelim başkanım.
Ederiz.
İhtiyacımız var zaten, anlaşıldı o.
Yani ama sakın ola ki bundan sonra herhangi bir olay ya işte Bandırma Spor Başkanı olarak veya Bandırma Spor'un ikinci başkanı olarak veya Bandırma Spor'un teknik direktörü olarak bu camianın içinde al, görev alan veya bu camiada çalışan bir kişinin yanlış haberini yazdığınız anda hiç tekzip etmeyeceğim. Direkt avukat kanalıyla mahkemeye başvuracağım. Bunu affınıza sığınarak şimdiden özür dileyerek söylüyorum. Eleştirin, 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 ben eleştirin istiyorum. Yanlış bir şeyi, çünkü eleştiri, demin dışarıda sohbet ederken de kendi insanın iç dünyasında verdiği bir karardır. Buna saygı duyarım. Doğrudur, yanlıştır. Kendi yorumunuz o, beni ilgilendirmez. Ama biz oradan bir şey nemalanabilirsek veya biz oradan bize doğru yolu gösterecek bir şey bulursak biz mutlu oluyoruz da. En azından o hatayı bir daha yapmamaya çalışıyoruz. Ama benim ben basına duyduğum saygıyı karşılığını bulamıyorsam, o bunun sonucunda da benim temsil ettiğim kulübümü aşağılayıcı, rencide edici olmayan haberi yazıyorsanız bundan sonra hukuk önünde görüşürüz arkadaşlar. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz başkanım.